Merhaba dostlar, Allah'ın selamı üzerinize olsun. Bu videomuzda böyle bebekleri, çocukları uyurken filan çok korkan, sıçrayarak, bağırarak uyanan, uykusunda böyle gibi böyle reaksiyonlar veren, tepkiler veren anne babalara özellikle çok güzel dualar paylaşacağım. Allah'ım çoluğumuzu çocuğumuzu esirgesin. Şeytanların, şeytanlaşmış insanların şerlerinden, nazarlardan, kötülüklerden Allah'ım korusun. İyi insanlarla yoldaş etsin, arkadaş etsin. Yollarına kötü insan çıkarmasın. İyi insanlar çıkarsın inşallah. Bazen bilemiyoruz. Çoluğumuz çocuğumuz bilemez. Arkadaş zannediverir, kötüye uyar. İnşallah onun için de sadece bebeklere değil hepimizin evlatlarına hep dua edelim inşallah. Annelerin babaların duası çok önemli. Peygamberimiz diyor ki ananın babanın duası peygamber duası gibidir. Ya şimdi dönelim konumuza. Korkan bebekler. Uykusunda korkan, herhangi bir nedenden dolayı korku içinde kalmış, üzerinde korku kalmış çocuğa ne okuyabiliriz? Böyle insanlar etrafınızda var. Son zamanlarda bize de çok soruyorlar. Ben de bu dersimizi bu konuya ayırmak istedim. Gece uyurken böyle sıçrayarak uyanan çocuklar, ağlayarak, bağırarak sıçrayan çocuklar. Bu, bu tür çocuklara inşallah bahsedeceğim duaları okuyabilirsiniz. Allah'a dua edeceğiz hocam. Uyuyamayan çocuklarda korkuyu gidermek için yine bu duaları okuyabilir. Gecenin bir vakti uyuyorsun, çocuk ağlayarak, ciyak ciyak bağırarak uyanıyor ya. Ama bu altında yatan etken eğer korkudan dolayıysa okunması tavsiye edilen bu dualar evet olabilir. Ya bazen bu yetişkinlerde bile oluyor. Ben denk geldim televizyon yayınlarımızda eski zamanda birisi aramıştı. Yani koca adam ya. Uyurken korkuyorum hocam diyordu. Korkuyla uyanıyorum falan. Sıçrayarak uyanıyorum. Bu dediğim adamın da çocuk, çoluk çocuğu da var yani. Koca adam. Şimdi birçok çocuğun uykuda korku nedenleri arasında sayılabilen karanlıkta kalma ya da tek başına durma gibi durumların önüne geçmek için içten ve samimi bir şekilde Allah'a dua ederek bunun Allah'tan bunun geçmesini niyaz edebilirsiniz. Şimdi kardeşlerim ben size güzel dualar inşallah öğreteceğim. Siz de hem kendiniz okuyun hem çocuğunuza okutun, okuyabilecek yaştalarsa. Ezberletilmesi kolay bazı kısa dualar var. Onları öğreterek onların dini eğitimlerine yardımcı olabilirsiniz. Ondan sonra çocuğa eğer erkek çocuğuysa zaten ayakta küçük idrarın çişini yapmamayı öğretebilirsiniz. Yatağının içinde ekmek falan yemesin. Bazı çocuklar var, bizim akrabalarda var. Çocuk yatağın içinde kraker, mraker yemiş. Yatak nasıl biliyor musun? Hep ekmek ufağı, kırpıntı. Olmaz. Çocuğu korkuturlar işte ondan sonra. Çocuk bağıra bağıra uyanıyor mu bu çocuk? Nasıl uyuyor dedim. Ya çocuk hiç uyumuyor hocam dediler ya.
E dedim niye bu yatakta ekmek yemek yiyor bu? Seviyor. Cık, seviyor da olmaz. Çocuk şey gibi değil ki, kaldı ki ben bile çubuk kraker yesem yatakta dökülür yani yere. Çocuk nasıl yesin onu yatakta? Yenir mi ya yatakta yemek? Yatakta kahvaltı. Sen geç onları canım, bizim dinimizde, kültürümüzde yok o. Mutfakta yap kahvaltını, yemeğini. Çocuğa da bunu alıştırmanız lazım. Anladın? Bak bunların altında hep bu var ha. Kardeşler, Halid bin Velid radıyallahu anh rivayet ediyor. Diyor ki, dediler ki ya Resulallah ben uykuda çok korkuyorum. Peygamberimiz dedi ki uykusunda korkanlar şu duayı okusunlar. Eûzu bi kelimatillahi tammeti min gadabihi ve ikabihi ve şerri ibadihi ve min hemezati şeyatin en yahzurun. Allah'ım gazabına uğramaktan, onun cezasından, kullarının şerrinden ve bana galip gelmelerinden Ya Rabbi sana sığınırım. Allah'ın tam kelimelerine sığınırım. Ebu Davud'da var, Tirmizi'de var, anladın mı? Hadis-i şerif. Sabah ve akşam tehlikelerden korunmak isteyen şu duayı okusun diyor. Bismillahillezî lâ yadurru ma'asmihi şey'un fil ardı ve lâ fis-semâ ve huves-semî'ul alîm. Bir daha söyleyeyim mi? Bismillahillezî la yadurru ma'asmihi şey'un fil ardı ve la fis-semâi ve huves-semî'ul alîm. Şimdi bu duayı sabah akşam üç defa okumak. Diyor ki sabah üç, akşam üç. Bu duayı okuyana hiçbir bela gelmez. Allah'ın izniyle. Şimdi bir de uykusunda ve sıçrayarak uyanan çocuklar var. Bu çocuğa da şu duayı okuyabilirsiniz. Allahümme bihurmeti İsa ve bihurmeti Musa ve bihurmeti İbrahim'el Halil neccini min şerri ma ra'eytu fil menami bi rahmetike ya erhamer rahimin. Arapçasını bir daha söyleyeyim, Türkçesini de söyleyeceğim. Allahümme bihurmeti İsa ve bihurmeti Musa ve bihurmeti İbrahim'el Halil neccini min şerri ma ra'eytu fil menami bi rahmetike ya erhamer rahimin.
Ey benim Allah'ım, Hazreti İsa hürmetine, Hazreti Musa hürmetine, Halil'in olan İbrahim aleyhisselam hürmetine, rahmetinle rüyamda görmüş olduğum şeyin şerrinden beni kurtar. Ey merhametliler merhametlisi. Şimdi bir de şeyi söyleyeyim. Peygamberimizin gece uyumadan önce okuduğu dualar var. Bunlar bize tavsiyedir. Biz de okuyalım yani bu duaları, tamam. Ayşe annemiz diyor ki Resulullah aleyhisselam geceleri uyumadan önce şu duaları okuyup vücudunu böyle hu der, böyle vücudunu sıvazlarmış. Ee, ne o dualar? Ellerine üfleyip okuduğu dualar. İhlas, Felak ve Nas sureleri. Bunları okurmuş Peygamberimiz. Hu üflermiş böyle önüne, vücuduna, sonra sağ koluna, sonra sol koluna, bir daha hu deyip böyle arkaya, ellerinin yetiştiği yerde sırtına, bacaklarına böyle sıvazlarmış. Yine hastalandığı zaman da Peygamberimiz bu duaları okur, aynı bu şekilde yaparmış. Bunu diyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aynı şekilde kendisine, aynı şeyi kendisine yapmamı da diyor emrederdi diyor Ayşe annemiz radıyallahu anh'a. İşte bu dualar korkan insanlara kardeşlerim okuyabilecek, okunabilecek çok çok güzel, çok çok kıymetli dualardır sevgili dostlarım. Allah Celle Celaluhu çoluğumuzu çocuğumuzu, bizleri, cümlenizi, hepimizi korkulardan, görünür görünmez kazalardan, belalardan, şeytanlardan, vesveselerden, musallatlardan, nazarlardan, kem gözlerden, hasetçilerden, fesatlardan Allah'ın muhafaza eylesin. Rabbim yar ve yardımcınız olsun kardeşlerim. İnşallah videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.